Şimdi Wirtz analizine bakacağız ve burada referans düzlemimiz Frankfurt horizontal düzlem değil. Peki bunu nasıl aklımızda tutacağız? Şöyle, Wirtz'in referans düzlemi oklüzal düzlem olacak. Aklımda tutmak için ben şöyle yapıyorum. Wirtz sanki tüberküllere benziyor. Bakın burada da bir ters V var. Ters W var. Sanki burası tüberkülmüş gibi, oklüzal bir düzlemi tarifliyormuşum gibi aklımızda tutuyoruz. Daha sonra Wirtz'in i'si bize iskeletsel ölçümlerin yapıldığını ve S'si de sagittal düzlem hakkında bize fikir verdiğini anlatıyor. Eğer ki sınıf 2 varsa Wirtz analizim benim bir bunu alıyorum, bir bunu, bir bunu aldım, bir bunu artı oldu. Sınıf 3 ise sürekli çizik attım. Hadi bir tane çizik de benden diyorum. Negatif oluyor. Yani sınıf 2'de Wirtz artı, sınıf 3'te bir tane de çizgi benden diyorum. Eksi olacak.